Bak Üstad ne demiş? Diyorlar ki üstada sen ifrat ediyorsun. Hayali hakikat görüyorsun. Bizi de teçhil ile tahkir ediyorsun. Zaman ahir zamandır. Gittikçe daha fenası. Cevap: neden dünya herkese terakkidir? Dünyası olsun da yalnız bizim için tedenni dünyası olsun. Öyle mi? İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Şu tarafa dönüyorum. Müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Ey üç yüz seneden sonra, yani bin üç yüz seneden sonra, yüksek asrın arkasında gizlenmiş, sakitane nurun sözünü dinleyen, bir nazar-ı hafi gaybi ile bizi temaşa eden, Saidler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Tahirler, Yusuflar, Ahmetler vesaireler.
Abi Saidler demekle önce sizinle konuştu.
Hı, hı. İnşallah öyledir yani. Cenab-ı Hak öyle yazmış. O zaman o zaman yoktuk o zaman.
İşte onun için size hitap etmiş. <laughs>
Evet.
Abi Hulusi abi de yokmuş. Ona asker olarak hitap etmiş.
Şimdi işin şey tarafı, Emir'le alakasında bir vasiyetname var.
Evet. Bak bunu.
Çıkarayım mı?
Evet. Vasiyetnamede ben daha o zaman üstadın yanında yoktum.
Evet.
Üstad Tillolu Said diye bir kelime olarak koymuş oraya.
Yaz.
Oraya yazmış ismini. Daha ben daha üstada gitmeden.
Evet. Abi Sungur abi anlattı.
He.
Siz ilk üstada gittiğinizde kapıyı çaldığınızda o sizi bekliyormuş.
<laughs> Öyleymiş, evet.
Yani neyse. Öyle.
Şimdi tabii olmayınca dikkat çekmemiş. Şimdi e, ben Sungur abiye gösterdim o üstadın kendi el yazısını.
Evet.
Dedim ki evet bize bu o zaman ben yoktum. Fakat dedim ki bak burada üstad kendi eliyle benim ismimi ve hatta Tillolu diye yazmış.
Evet. Değil.
Bunu basalım, basalım dedi. Çünkü üstadın el yazısı. Peki. Sonradan unutmuş böyle dediğini, ben sorduğumu. E, şeye gidince böyle efendim işte seyahate çıkınca bazı vilayetlerde demiş ki bak demiş maalesef demiş Said kardeş bak bu vasiyetnamede yoktu ama ismini kendisi koydu. Allah Allah, ben tabii bizim Ömer.
Evet.
Ömer'e de söylemiş. Dedim ya ben ona sordum dedim ya. Ne yapayım? Sonra bir gün geldi. Dedim o yazıyı tekrar gösterdim. Dedim bu üstadın üstadın. Dedim size sormadım mı? Sordum. Eyvah dedi vallahi unutmuşum dedi, doğru. Şimdi sonra Abdullah abi bir gün dedi ya dedi sen nasıl ismini koyarsın oraya dedi. Sen var mıydın o zaman?
Ben o zaman Sungur abi daha yanındaydım. Sungur abi sen cevap ver dedim. Kardeşim dedi, bir de o üstadlık kerametiyle koymuş o zaman. Demek ki burada şey geldi. Sonra o Sıddık Dursun denen bir adam.
Evet, evet.
Bingöllü. Tabii o da bir şey, hem böyle ulan diye başlıyor. Ulan bilmem ne. Sen diyor nasıl <laughs> Tabii cevap vermedim elhamdülillah. Ne diyeceğim, orada üstadın bir kerameti olarak şey etmişti. Cenab-ı Hak inşallah ona layık kılar. Layık olduğumu iddia etmiyorum. Ee, Cenab-ı Hak inşallah bizi de Risale-i Nur'a layık kılar.
Hepimiz inşallah.
Ee, <clears throat> e, evet. Şimdi bakın Ahmet'le vesaireler. Sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız, sadak deyiniz. Böyle demek sizlere borç olsun. <clears throat>
Allah
Bu asırların varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla sizinle konuşuyorum. Telsiz telgrafla. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zeminize çiçek açacaktır. Biz hizmetimizin ücreti olarak sizden şunu bekliyoruz ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarımıza uğrayınız. O bahar hediyelerinden birkaç tanesini medresemin mezar taşı denilen, kemiklerimizi misafir eden, horhor toprağının kapıcısı olan kalanın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Burada bir haşiye var. Medresetü Zehra'nın Van'daki numunesi olan vefat eden Horhor Medresesi'nin medresesinin mezar taşı hükmünde bulunan Van Kalası demektir. Van Kalası demektir. He, evet, kalın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Bizi çağırınız. Mezarımızdan heni'en lekum. Size mübarek olsun. Sadasını işiteceksiniz. Şimdi efendim ben Üstad Hazretleri'nin şeysini, şimdi eserlerini e, okuyorduk. Fakat dedim ki ya dedim bunu millet duymuyor. Üstad da işte Üstad hayatta. Ben dedim bunu gideceğim camide okuyacağım dedim. O zaman da şey
Yasak.
yasak. Eve aldım kitabı, Hacı Bayram'a gittim. Hacı Bayram'da sabah namazından sonra ondan sonra kürsüye çıktım. Kitabı da kürsüye koydum. Muhterem cemaat dedim. Bu kitap Risale-i Nur. Bediüzzaman Hazretleri'nin sözleri. Şimdi dedim bu eserden biz ders yapacağız.
Neyse üstada da bir telgraf gönderdim. Üstadım dedim, Risale-i Nur elhamdülillah Hacı Bayram'da okunmaya başlandı. Üstad öyle sevinmiş ki bütün Türkiye'deki kardeşlere bir mektup yazılmış. Efendim Ankara'da Hacı Bayram'da okunuyor. Siz de bulunduğunuz bütün vilayetlerde okuyun. Efendim şey vardı Diyarbakır'da, e, Mehmet Kayalar. Mehmet Kayalar oğlunu mepar, şeye çıkarıyor, kürsüye çıkarıyor, oradan okuyor. Ta Edirne'ye kadar şeyler oldu. Fakat tabii tevkifler de oluyor. Tevkifler de oluyor. Şimdi Konya. Konya'da Rıfat Filzer, Allah rahmet etsin. O demiş ki okumayalım, emniyet bizi götürür diye.
Korkmuş.
Ha, demişler ki ya bir daha üstada bir daha diye soralım. Halbuki göndermiş üstad okuyun diye. Hemen yapalım mı yapmayalım ne? Sizin demiş Risale-i Nur'a ihtiyacınız yok, uhuvvete ihtiyacınız var. Neyse gelmişler, on on beş kişi her birisi cebine Risale-i Nur'u koyuyor ve sıraya diziliyorlar. Polis haber alıyor, okuyanı gelip alıp götürüyor. Hemen öbürü tekrar rahleyi çekiyor, öbürü devam ediyor. Onu da götürüyor, öbürü devam ediyor, öbürü, öbürü, öbürü. Nihayet Vali Cemil Keleşoğlu. Ne demişler ki efendim biz bunu, bunlar on beş yirmi kişi dizilmiş okuyorlar. Birini götürüyor, öbürü geliyor, birini götürüyor. Hepsini çağırın diyor.
Ya Doktor Sadullah Nutku'da.
Getirin diyor. Şimdi bak,
Konya valisi mi?
Tabii.
başta şey bizim doktor Sadullah Nutku.
Nok Sadullah Nutku.
O ondan sonra Mazhar İyi döner. Ondan sonra işte efendim şey bizim Nevruz, Hasan Nevruz falan böyle diziliyorlar. O zaman Cemil Keleşoğlu diyor ki ben sizin kökünüzü keseceğim diyor.
Gene kolu kesilecek.
Şimdi o anda da inkılap oldu. yirmi yedi Mayıs inkılap oldu. Bu Cemil Keleşoğlu'nu da efendim Menderes'in valisi diye bunu Yassıada'ya götürdüler.
Bileğini kes.
Ha, o vakit o getirin çağırmış emniyet müdürünü.
Sadık Nutku'yu dövmüşler herhalde.
He?
Nutku abi dövmüşler.
Ha, bir dakika ha. Şey var ya bizim Sadullah Nutku abiye için demiş ki bu adamı demiş bir hafta buna dayak atacaksınız.
Ya. Ya.
O da vurdukça Allah Allah diyormuş böyle. Halbuki insan gülle dokunmaz.
Mübarek bir adam ki.
Çok mübarek bir zattı. Hatta hanımlara işte efendim muayene edecek ya, hanımlar hiç soyunmadan hemen kalbin üzerine efendim şeyi koyar, efendim o tansiyon aletini, maşallah diyor, kalp Allah Allah diyor diye. <laughs> Öyle mübarek bir adam. Fakat onu Yassıya götürünce onu da dövüyorlar, yer misin yemez misin? Öyle bir dövmüşler, dövmüşler ki ne ağır. Ve artık dayanamamış adam kendi kökü olan damarlarını keserek kökünü kesince ya, keserek intihar etmiş.
İntihar, İntihar etmiş.
Fakat işittik ki onun e, sülalesinden bir kardeş bir talebe nurcu olmuş.
Allah aşkına.
Evet, ya. Evet, maziyle e, kapıcıya tembih edeceğiz. Mezarınızdan heniyen lekum. Size mübarek olsun. İşiteceksiniz. Şu zamanın memesinden bizimle süt emen, gözleri arkada maziye bakan, tasavvuratları kendileri gibi hakikatsiz ve ayrılmış olan bu çocuklar varsınlar bizi dinlemesinler. Şu kitabın, he, varsınlar şu kitabın hakaikini hayal tevehhüm etsinler. Zira ben biliyorum ki şu kitabın mesaili, meseleleri hakikat olarak size tahkik edecektir. Ey muhataplarım, ben çok bağırıyorum. Zira asr-ı salisi aşrın, on üçüncü asrın minaresinin başında durmuşum. Sureten medeni ve dinde lakayt ve fikren mazinin en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. İşte ey iki hayatın ruhu hükmünde olan İslamiyet'i bırakan. Demek bak, İslamiyet iki hayatın ruhu. Hem ahiret hayatın ruhu hem dünya hayatının. İki hayatın ruhu hükmünde olan İslamiyet'i bırakan, iki ayaklı mezar-ı müteharrik, hareket eden mezarlar, bedbahtlar, gelen neslin kapısında durmayınız. Mezar sizi bekliyor. Çekiliniz ta ki hakikat-i İslamiye'yi hakkıyla kainat üzerinde temevvücat edecek olan, dalgalandıracak olan nesli cedid gelsin. Cevap, sual, eskiler bizden âlâ veya bizim gibi gelenler bizden daha fena gelecekler. Aşiretler soruyor.
Öyle soruyor.
Ey cevap, ey Türkler ve Kürtler, acaba şimdi bir miting yapsam, sizin bin sene evvelki ecdadınızı ve iki asır sonraki evlatlarınızı şu gürültühane olan asr-ı sahir meclisine, asr-ı hazır meclisine davet etsem, acaba Sağ tarafta saf tutan eski ecdadınız demeyecekler mi? Hey miras yedi yaramaz çocuklar, siz misiniz? Netice hayatımız siz misiniz? Heyhat, bizi hakim bir kıyas ettiniz. Bizi kısır bıraktınız. Hem de sol safında duran ve şehristanı istikbalden gelen evlatlarınız sağ, sağdaki ecdatlarınızı tasdik ederek demeyecekler mi ki ey tembel pederler, siz misiniz hayatımızın suğra ve kübrası? Siz misiniz şu şanlı ecdadımızla bizi rapt eden arabamızın had evsatı? Heyhat, ne kadar hakikatsız ve karıştırıcı ve müşağebeli bir kıyas oldunuz. İşte ey bedevi köçerler ve ey inkılap softaları. İnkılap softalarını sonradan ilave ettim. Manzarayı hayal üstünde gördünüz ki şu büyük mitingde iki taraf da sizi protesto etti.